Yine sayısız kurşun harcayacağımız yabancı topraklardayız. Evet, iki bin on ikide gelen Ghost Recon Future Soldier'dan sonra Wildlands ile yine Tom Clancy başlığı altında bu sefer Bolivya'dayız. Burası görünüş olarak cennet bahçesini andırsa da uyuşturucu, adam kaçırma, cinayet, insan ticareti ne ararsanız her türlü pislik burada. Yani cehennemin ortasındayız.
Bad guys over there.
Coming up on the target area now. Get ready. Bowman can't wait to take a run at El Emisario, so watch your fire. We need to take him alive.
Copy that.
Hostile down.
Şimdi buradaki durum şöyle.
Bolivia.
Santa Blanca isminde dev kartel ağı tüm bölgelere yayılmış durumda ve bütün yasa dışı işleri yürütmekteler.
We came here. We bought the coca fields. What we couldn't buy, we took.
Her bölgenin bir yöneticisi bulunmakta ve başlarındaki Kodaman kendi hükümetini kurarak kartel liderliğinden devlet başkanı olmanın ıslak hayallerini kurmakta.
Of creating a narco state. The nation of Santa Blanca.
Kataris yirmi altılar ise halk için savaşan isyancılar ve bizim dostlarımız. Bir de hükümetin kendi güçleri var. Unidad ismindeki organize ordu bu devletin iç işlerine karıştığımız için bize pek bir gider yapıyor. Sözde düzeni koruyor, zorda kalmadıkça kartele dokunmuyor.
Those weapons down.
Halk ise ha var ha yok. Oyunda hiçbir etkisi olmadığı gibi etrafta dolanmak dışında bir yapay zeka yazılmamış. Bizler yani Ghost birimleri Amerika'nın endişeleri nedeniyle karteli durdurmak için gönderilen özel operasyon birimleri. Evet, oyuncuları tanıdığımıza göre şimdi Wildlands'in topraklarına adım atabiliriz.
Bowman, we're crossing into Malca Province.
Ghost Recon Wildlands aşırı geniş topraklarda kafamıza estiğince istediğimiz bölgenin görevlerini yaparak yer yer third person, yer yer first person askeri taktiksel savaş oyunu.
Guess you've been down here a while. I've been living with Karen Bowman, an international aid worker for about five years. Means living rough.
Blanca has turned Bolivia into the nexus of the South American drug trade.
Bolivya yaklaşık yirmi bölgeye ayrılmış ve yapacağınız görevleri ipuçlarını takip ederek buluyor, topladığınız istihbaratlar eşliğinde kilit adamları devre dışı bırakarak bu suç ağını çökertmeye çalışıyorsunuz.
With their friends in Mexico, they also have a clear pipeline to the U S and Canada. Only way to stop Santa Blanca for good is to completely dismantle them.
Piece by piece. The cartel is organized into four operations: production, smuggling, security, and influence.
Görev çeşitliliği üzerinde fink attığımız oyun alanımızın aksine çok kısıtlı tutulmuş. Ve ne yazık ki genelde üs basmaktan başka bir şey yapmıyoruz.
Tango down.
Yani oyunun ana teması etrafa serpiştirilmiş onlarca düşman üssüne sızarak ya birilerini öldürmek ya da kaçırmak. Arada bir konvoy takip etme gibi görevler çıksa da ana ilerleyiş belli başlı yapıları koruyan düşmanlar arasına girmek. Yüzden fazla görev, yüz elliden fazla ipucu görevi olduğunu düşünürseniz ne sıklıkla benzer şeyler yapacağınız kafanızda şekillenecektir.
The assistant is down. I say again, the assistant is down.
Won't be long till Carzita.
Neyse ki dalacağımız bu üsler sık sık farklılık gösteriyor. Bazen aynı bölgedeki bazı mekanlar iç tasarımlarından yerleşke planlarına kadar benzerlik gösterse de Bolivya'nın coğrafyası bizi tamamen farklı görev alanlarına sürüklüyor. Bu üslere girerken iki seçeneğiniz var. Ya düşmanlara tek attığınız bir çatışma eşliğinde patır kütür dalacaksınız ya da gizlilikle girmeye çalışıp er ya da geç ilk seçeneğe geri döneceksiniz. Evet, ister tabancayla Hitman gibi içeriye dalın, isterseniz de bir kuleye veya tepeye konuşlanıp keskin nişancı tüfeğinizi çıkartın, hiç fark etmiyor.
Got eyes on a mounted weapon.
Herkese tek atıyorsunuz. Ve evet, tanımadığınız kişilerle co-op olarak gizlilikle ilerlemeyi düşünüyorsanız genelde birilerinin batırdığına tanıklık edecek ve gizliliği unutacaksınız.
Get down!
Tabi bazen şansınız yaver gidebilir ama co-op olarak girdiğiniz oyunlarda oyuncuların oynama stillerine veya seviyelerine bakmaksızın tamamen rastgele bir araya geliyorsunuz.
I get down with the victim. We both know you need them. You're stuck in the middle of all irrelevance. Your heart is beating, 'cause you know that you gotta get out of the middle and rise to the top now.
In position. They're loading up the cocaine. Got eyes on White Hat.
You can't fight the friction.
Cocaine is on the move. Cocaine is on.
Kendi ilerleyişinize denk birilerini bulmak da çok zor. İlla ki geriden veya ileriden giden birilerinin görevlerini yapıyorsunuz. Yani co-op olayı tamamen uyumsuzluklar üzerine kurulmuş.
One down.
Watch those flanks.
Don't you think the V I Ps are convinced this place is unsafe?
Just a little longer.
Yine de hafiften kendinizi havaya sokup kendinize benzer oyuncular bulursanız Wildlands'ten pek bir keyif alıyorsunuz. Dediğim gibi Bolivya muhteşem tasarlanmış. Farklı farklı biyomlar, bitki örtüleri ve coğrafyası ile sizi keşfetmeye itiyor. O kadar büyük ki uçakla bile bir ucundan bir ucuna gitmesi uzun zaman alıyor. Değişen hava şartları ve gece gündüz döngüsüyle birlikte harika görselliği birleştiğinde sizi Güney Amerika'ya götürmeyi başarıyor. Fakat bu kadar güzel bir dünya biraz boşa harcanmış gibi hissediyorsunuz. Görsellik bir yana oyunun fizikleri ve sürüş dinamiklerine aynı özen gösterilmemiş.
Hostiles in the area.
Tamam, bu kadar engebeli bir arazide ve bolca çatışmanın olacağını düşünürsek arcade tarzda olması beklenirdi. Ama bu biraz fazla abartı olmuş. Hele ki helikopter ve uçak mekaniklerinin alışagelmiş kontroller dışında sıra dışı, absürt tasarlanmış olması çok sinir bozucu. Neyse ki kişiselleştirmeler ve geliştirmeler son derece detaylı hazırlanmış. Kullanabileceğiniz sürüsüne bereket silah, etraftan topladığınız parçalarla ve puanlarla açabileceğiniz geliştirmeler, görev yaptıkça ve seviye atladıkça açacağınız yeni özellikler derken uzun bir ilerleyiş sizi bekliyor.
Oyundaki ek görevleri yaptıkça isyancı dostlarınızdan daha bonkör yardımlar alacak, yapay zekalı takımınızla tek başınıza oynarken onları daha güçlü hale getireceksiniz.
Marking a tango.
Neyse ki yapay zeka siz batırmadıkça tamamen görünmez olmaya programlanmış.
Hey, we got a narco with the sub.
Yani onlar gizliliğinizi bozamıyorlar.
Taking a shot.
Billions of dollars on hand sanitizer alone. Pork barrels, fuckface!
What do you want from me?
I want a list of names of everyone who's ever visited your little resort.
Contact on the terrace. Get contact right at the hot
Wildlands sürekli aynı şekilde üslere girmek üzerine kurulu bir oynanışa sahip olmasına rağmen nedense oyuncuyu sıkmıyor. Çünkü şu görevleri de yapayım da şu upgrade'leri açayım, aa şurada bir görev varmış bakalım nasıl bir hikaye çıkacak diye devam ediyorsunuz. Açık dünyasının harika görsellere sahip olması, farklı mekanlardan oluşması ve çok büyük olması da keşfetmeye itiyor. Ama yine de üslerin en azından biraz daha Metal Gear Solid tarzında daha taktiksel, gördüğünde ateş etmekten öte yapay zekaya sahip düşmanlarla donatılmış olması alacağımız keyfi çok daha arttırırdı. Bolca vaktiniz varsa indirime girdiğinde çok daha tercih edilebilecek bir yapım. Herkese iyi oyunlar.
Tango down. I'm looking at a small group of tangos. Clear. How you got?
Get away from there.